Hamıya salamlar dostlar, mən Gənc Yancı yeni bir videosu ilə qarşınızdayım. Bu günləri oyun videosu çəkəcəm. Axır ki tik açıldı, 4000 kupa oldum. Tikimizi alaq və tik gəldi. Bu tiklə bir hesablaşma taq deyirəm. Hardadır tik? Tik hardasan? Hə, deyək. Bir tək hesablaşma ataq. İnşallah udarıq. Biraz taktiksel oynamaq istəyirəm dostlarım. 6000 kupaya da 8 bit verəcək. 8 bit. Ananı ne hasar? <gasps> Dostlar inanılmaz. 0 kupalı tiklə girdik. Bir şey olmaz. Kupa getmədi onsuz da. Çünki tikin bir kupası yox idi. Ən yaxşısı çiftə biraz kasaq gəl. Biraz kasaq tiklə. Sonunda tik atıldı bari. 4000 güzel bir kupa oldu. Bak ya. Ne kadar güzel. Oğlum bize de mi kupa olacaktı? Bugün nerede mi görecektik kardeş? Ama çok az canım var be. O kötü olmuş. Gelme gelme. Canım çok az. Canım canım inanılmaz az arkadaşlar. Lan, gelmeyin lan. Gelme. Oo, sana koyuyorlar ve oyun kasıyor. Size söyleyeyim, bayağı bir kasıyor hem de. Bayağı bir kasıyor. <gasps> Gördünüz mü? Tikin canı size söylemiştim. İnanılmaz az tikin canı. Hadi öldürürsün. Hadi bebeğim. Bok da yapamadı. İki üst üste ölüyoruz. Bok da yapamadı. Arkadaşlar olmuyor böyle. Tikin canı çok az. İnanılmaz az. Bakın şimdi gideceğim. Aha. Bir şeyler olmuş. 3 maç Bibi ile oyna. Bibi ile oynarım da o kolay. Şimdi bir saniye, ben bu Tikla bir oyun kazanmak istiyorum. Tikla bir maç kazanayım. Evet arkadaşlar. Ve benim arkadaş anam ne oluyor? Ne oluyor? Kafam yedi. Kafam yedi. Güzelsin kafam. Kafa hasta değilsin. Aha. Kaç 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 kaç. Oyun bayağı bir... Aha geldim. Oğlum bu böyle ne kasıyor? Anlamadım ki. Adamlar bayağı mı var? O yüzden mi? Şöyle bir kafamı göndereyim. Kendim gitmiyor. Kafa öldürüyorsun. Kafa yaparsın. Aferin, kafam yaptı. Evet. Bir el sonunda kazandık. Aferin. Tamam. Şimdi Bibi ile yargı dağıtacağız. Neredesin Bibi? Gel bebeğim buraya.
Yukarıya alayım.
Mr. Bat wants to play.
Video Nasıl bir video tamam. Ben alıyorum kanka. Alalım şunları. Bibi ile de bir oyun oynayalım. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık ve arkadaşını öldürüyor ve kaçıyor. Buraya gel şeref. Kaçacaksınız lan. Alayım gelsin. Gel lan. Hay amına koyayım, nereye koyayım, tövbe tövbe. Sövdürmeyin bana. Gel lan. Gel lan. Sen kimin yapacağını mı sandın sen? Sonunda ya. Kaça kaça nereye kadar kaçtı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Eğer videomu beğendinizse videoma like atıp hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bay bay.